Bir zamanlar biz de helal süt emmiş birini severdik abi. Deli divane olurdum onun için. Daha gurbete düşmemiştim. O gemi senin, bu gemi benim, diyar diyar dolaşmamıştım o iklimlerde. Altın bileziğim vardı, öylesine sanat ince tesviye. 350 lira haftalık alırdım abi. İşte böyle tanıştık bir düğünde. Sonra gezinti yaptık efendicazıma. Birkaç gezme, mezme, ezme, dizme. Baktım ölüyorum abi. Sanki bir ton kömür düşüyor burama. Allah'ın emri Peygamber Efendimizin kavli dedim. Kapandım ellerine. Anandan babandan isteyeyim dedim. Aa, baktım derhal renk değişti. Ulan hani beni severdin dedim. Hani bana ölürdün dedim. Seviyorum dedi abi, ağladı. Yüzükleri alalım dedim. Birkaç gün sabır dedi. Sonra yeminler etti, söz verdi. Bak bir sabah buluşacağız Kasımpaşa'da bizim sokağın başında dedi. Ve Beyoğlu'na çıkacağız dedi abi. Yüzükleri alacağız işte o sabah. Sonra da tepeden inme böyle babasına gideceğiz. Neyse o sabah abi ben dikildim bizim sokağın başına. Aynen Fener misali böyle. Baktım orada bir çocuk, elinde bir mektup. Osman abi sen misin abi dedi. He dedik. Bunu bir abla verdi dedi, mektubu uzattı değil mi? Ne yazsa beğenirsin abi. Bana her şeyi anlatmak istermiş ama cesaret edemezmiş. Ayrı dünyaların insanlarıymışız. Beni severmiş ama gene de biz mesut olamazmışız. Dünya dar geldi şehirde. Baktım gece gündüz karıştı. Her şey böyle bulandı. Rakı rengi oldu, şarap rengi oldu. Ölüyorum anam dedim, dar attım kendimi gemilere.
Sen kimseyi sevemezsin. Sevmeyeceksin. Sevmeyeceksin.